Merhaba arkadaşlar, Oyun Oyna kanalına hoş geldiniz. Ben Nurullah. Minecraft bir nokta sekiz nokta üç oynuyorum. İlk bölümde karşınızdayım. Ee, güzel bir seri olacak. Yani bunda da devam edeceğiz. Ee, tek başıma yapacağım ben bunu seriyi. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da. Ee, inşallah beğenirsiniz bu videolarımda. Burada bir nokta sekiz nokta üçü dediğim gibi tek başıma çekeceğim. Biz o diğerinde e, o, arkadaşımla beraber çekeceğiz. Bunda tamamen tekim. Bazenleri arkadaşımı çağırabilirim. E, gelip oynayabiliriz. Bakarız, duruma bağlı. Yorumlarda yazarsanız e, ona göre yaparız. E, bu arada istediğiniz bir oyun falan varsa, e, hileler falan varsa yaparız onları da. Yazın yorumları arkadaşlar. Hadi başlayalım. İnşallah güzel bir, bir seri olacak bu da. İnşallah beğenirsiniz. <clears throat> Sesim bu arada biraz kötü gibi ama özür dilerim. Ne oluyor lan, hadi. Heh, tamam. Oyun biraz kasabilir arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Ee, ama diğer bölümde büyük ihtimal olmayacak. Bu, bu bunun diğer şeyinde hani biraz e, oyun hakkında şeyler yapacağım. Ayarlar düzelteceğim yani. Düzelteceğim yani onları da, merak etmeyin. Oyun bayağı bir kasıyor ya. Pardon arkadaşlar. Baksana abi. Ee, bu arada bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Bir beş on dakika olacak. Ee, arkadaki tıs sesini yani biraz ses var gibi ama bilmiyorum size geliyor mu. Onu da düzelteceğim, hiç merak etmeyin. İlk bölümde de vardı ama yani. Onun için özür dilerim. Crafting table'ımızı da yaptık ha. Neyse bakalım. Hepsini düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şuradan şey yapalım da bir dakika. Şey yap. Of, şansa bak. Arkadaşlar da oynarken de şey diamond bulmuştuk lan. Biz ne şanslı bir şeyiz, kanalız. Ciddiyim. <laughs> Ee, inşallah seversiniz bu bir nokta sekiz nokta üçü. Ee, devamını getireceğim, mutlaka getireceğim. Ama yorumlarınıza bağlı. Yazarsanız, e, ne yapacağımı bilerek oynarım. Yani yazmayı unutmayın lütfen. İstediğiniz oyun varsa söyleyin. Ya ben ya da arkadaşım çekeceğiz mutlaka. Onu da duruma bağlı. Yap-, yapmayı büyük ihtimal yapacağız. Devam edelim oyuna. Pardon. Şimdi şuradaki şeyleri sömürelim de gitmesin onlar. Ee, devam edelim. Arkadaşlar videoları dediğim gibi sizin, e, yorumlarınız eşliğinde çekeceğiz. Çoğunu. Oyun normal mi lan? Bir dakika. Normal, tamam. Oha lan neler bulduk. Bu zehirlisinden değil Allah'tan ki. Şunu da bir sömürelim de. İlk bölümden iron'a. Geçen gün de ilk bölümden diamond bulmuştuk ya, ikinci bölümden. Ha, onu çekmemiş. Ona büyük ihtimal çekmemiştik herhalde ama bilmiyorum tam. Ha. Bu arada arkadaşlar, e, abone olmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Yani şu an az abonemiz var biliyorum. Yani o yani inşallah severek izlersiniz ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Bu kanal yani güzel olacak bence. Seri gelecek bayağı. Ee, bu arada, e, her gün üç video veya iki üç video gelecek. Bu arada arkadaki sesten dolayı özür dilerim tekrar. Ağlama sesi de var, pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Size geliyor mu bilmiyorum ama bana geliyor. Dediğim gibi, e, her gün üç veya iki video gelecek. Bunlardan biri ben, biri arkadaşım. Bir de şey, e, be-, beraber Minecraft oynayacağız. Ee, İnşallah onu hep, hepsini seversiniz.
Ee, biz devam edelim oyunumuza. Dediğim gibi bu bölümü fazla uzun tutmayacağım. <clears throat> beş on dakika olacak. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Sesim biraz, yani boğazım ağrıyor da. <clears throat> Çok özür dilerim. Hmm, devam edelim. Hmm. <clears throat> Boğazım bayağı ağrıyor ya. Pardon arkadaşlar tekrardan. Çok özür dilerim. Nerede lan benim crafting table'ım? Kayboldu. Şurada herhalde. Aynen burada. Dediğim gibi arkadaki, e, az se-, yani ses var ama yani du-, siz duyuyor musunuz bilmiyorum, ben duyuyorum. Onun için çok özür dilerim. Onu da, onu da büyük ihtimal gidermeye çalışacağım. Bir aa, ç-, aa, chest'imiz lan, en başta bunu almadık var ya. Şunu çalalım da. Boş boşuna koymuş olmasınlar. Arkadaşlar videolara like atmayı unutmayın. Yani dislike atmayın demiyorum ama yani küçük sebeplerden de atmayın arkadaşlar. İnşallah seversiniz bizi. Ve, e, iyi bir kanal oluruz ve sizin için yaparız bunları. Hepinizi seviyoruz cidden. Güzel olacak bence ya. Bu, bu bölümde dediğim gibi kısa tutacağım. Ee, odun biraz toplayıp yeter mi bu kadar? Yok, biraz daha toplayayım. İki stick yapıp bitireceğim bölümü. Ya da o kadar sürmesin ya. Biraz daha yapayım bitireyim. Ee, bu kadar yeter herhalde arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Ee, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine buradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere.